Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Telefonumuzdan bir arazinin ada ve parsel numarasını nasıl öğrenebiliriz? İlkin yapmamız gereken Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün parsel sorgulama uygulamasına giriş yapmak. Bunun için telefonunuzun internetinden T K G M parsel diye arattırın arkadaşlar. Çıkan ilk site Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne ait bir internet sitesi. Buna giriş yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş siteye giriş yapacak. Kabul ediyorum deyin. Ve harita çıktı. Kolaylık olsun diye bazı bilgileri kendimiz dolduracağız. Zaten harita üzerinden bir araziyi seçeceksiniz. Yani ada ve parsel numarasını bilmediğiniz için. Bunun için yapmamız gereken kolaylık olsun diye sol üst çizgiye tıklamak. Tıkladıktan sonra ilinizi seçin arkadaşlar. Sorgula dedim. Şunu çarpı yaptım. Tekrar yana çektim. Sorguladıktan sonra şöyle haritada yerini biliyorsanız haritada yakınlaştırın isterseniz böyle herhangi bir yere. Yakınlaştırdıktan sonra arkadaşlar şu alt kısımda i harfi var. Küçük i. Buna tıklıyoruz ve üstüne tıklıyoruz arazinin. Gördüğünüz gibi zaten çizdi orayı. İki defa tıklarsanız şuradan ada ve parsel numarasını size göstermiş olacak arkadaşlar. Arazinin niteliğini de gösterecek. Arsa olduğunu gösteriyor zaten buna. Bunun. E, dediğim gibi aşağıdaki i'ye tıklayacaksınız ve arazinin üzerine tıklarsanız ada ve parsel numarasını sorgulamış ve öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.